Yaşı küçük de gelse abi, büyük de gelse abi. Biz bunu kendimize bir rol model edindiğimiz için, benim de sesim biraz böyle çatallı olduğu için sonra o bir gün işte böyle bir repliği aldı. İnsanların da çok hoşuna gitti. Ünlü camiasına, ünlülere, futbolculara nasıl daha yakın olabilirim, nasıl daha iyi ticaret, daha sağlıklı ticaret yapabilirim diye düşünürken biz bir yerde Acun abiyle denk geldik. Ona ricacı oldum yani. Çok bayağı yalvardım yani. Benim için çok iyi bir deneyimdi. Her yerde de söylerim yani Acun abinin yeri farklıdır bizde. Çok soru soran var, franchise veriyor musun diye. İnşallah hedefim Londra'da iyi bir yerde bir Muscar tabelasını asmak.
Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün sosyal medyada adıyla çok sıkça konuşulan ve bir o kadar da güzel işlere imza atan galerici Mustafa Akan program konuğumuz. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Tabii Muscar ismiyle birçok güzel işlere imza atıyorsun. Birçok tanınmış isimlerle videolarım var. E, bunları konuşacağız ama öncelikle bu Muscar'ın hikayesi nasıl başladı? Böyle başladı.
Öncelikle te- teşekkür ederim davetiniz için. Ee, Muscar'ın hikayesi şöyle başladı. iki bin on yıllarının sonlarında geldim ben Bursa'dan. Ee, geldikten sonra aslında üniversiteye başladım burada. Ee, Beykent Üniversitesi İngilizce İşletme bölümüne başladım. Ayaktan da araba alıp satıyordum. Aslında biraz böyle komisyonculuk dediğimiz tarzda. Ama evveliyatta da babam kırk beş elli yıl civarında Bursa'da galericilik yapıyor. Ben doksan yedi doksan sekiz yıllarından beri bizim Bursa'daki galerimize gidip gelen bir adamım normalde. Buraya da gelince işte komisyonculukla başladık. Hem üniversite, üniversitenin yanında da gün içinde araba alım satım yapmaya başladım. Akabinde e, konsinye araçlar gelmeye başladı. Konsinyeler, konsinyeleri de değerlendirmeye başladım. Kendi arabam da vardı. Bir tane, iki tane. Daha sonra bir yurt dışına gittim. E, Londra'ya. Uzun bir süre gittim. Akabinde geldim. Bir altı ay Los Angeles'a gittim. Ee, üniversiteyi bitirmiştim artık yani. Daha sonra da hani bir yer açmak istiyordum. Ee, güzel de bir yer bulduk. Orayı kiraladım. Bu kiraladığım yeri de hatta üç ay önce satın aldım. Böyle yani, yani tam şöyle anlatayım.
Bir başarı hikayesi yani.
Yani hiçbir zaman oldum diye bir şey yok. Sürekli biz her gün aynı heyecanla çalışıyoruz yani. Ee, ben sabah altı buçukta kalkıyorum her sabah. Takip edenler bilir. Hani biz olduk, biz bir şeyleri yaptık, iş yerimiz var, otomobillerimiz var. İşte üniversiteyi bitirdik vesaire vesaire diye değil. Her gün aynı heyecanla artı bir katmaya devam.
Hı hı. Evet. Abi şimdi bir de e, bir abi hoş geldin repliği var. Zaten biraz önce de çektik.
Evet.
E, sosyal medyada da bu çok konuşuluyor. Seni tanımayan milyonlarca insan e, takip ediyor, görüyor ve bu şekilde seni çok beğeniyorlar.
Hı hı. Hı.
E, yani ünlülerle e, bu repliği çekiyorsun daha çok, o şekilde görüyoruz.
Evet.
Bu nasıl başladı? Yani böyle bir...
Ee, sevgili Furkan şöyle başladı. Ee, Biz Bursa'da Otogalericiler Çarşısı'ndayız ve hani esnaflığın böyle aslında böyle doğduğu yer yani. Dolayısıyla bizim orada gördüğümüz şöyle bir konu vardı yani babamdan gördüğümüz hep hani beynimize sürekli işlenen herkese bir abi. Yani yaşı küçük de gelse abi, büyük de gelse abi, yaşıtı da gelse abi. Dolayısıyla biz bunu kendimize bir rol model edindiğimiz için e, biz de iş yerimize gelen herkese abi hoş geldin, buyurun, ne yersin, ne içersin, karnınız aç mı vesaire. Sonra bizim Ümit abi var, Ümit Erdim.
Hı hı.
Ee, benim de sesim biraz böyle çatallı olduğu için işte abi hoş geldin, abi sen de hoş geldin falan. E, ona da hep böyle yapıyoruz. Sonra o bir gün işte böyle bir repliği aldı, hadi kullanalım bunu dedi. Ya dedim normal yani herkes yani birbirine abi hoş geldin veya işte kardeşim hoş geldin diyebilir. Bunda bir şey yok dedik ama konu başka bir yere gitti. Ee, öyle yani hani İstanbul'da biraz şey var aslında. Ee, insanların birbirine hani yaşı küçük olanın yaşı büyük olana bile abi dememesi var aslında. Biz bunları biraz tiye almak istedik.
Hmm.
Ee, o yüzden bize de yakıştı.
Evet.
Güzel de gidiyor. İnsanlar da çok hoşuna gitti. Böyle bulduk.
Süper. Şimdi tabii e, Bursa'da zaten araç satma sürecin vardı.
Hı hı.
Sonrasında İstanbul'a geliyorsun.
Hı hı.
E, tabii baban gitmeni istemiyor. E, böyle bir sürecin vardı.
Hı hı.
E, orada da <clears throat> e, Acun Ilıcalı ile bir tanışma hikayen var ve sonrasında
Bir öncekini anlatayım baştan. Neden? Geçenlerde çok sormuşlar.
tamam, tamam.
Bursa'da ben babamın yanına sürekli gitmek istedim. Yani galerici olmak istiyorum, araba alıp satmak istiyorum. Çünkü videoda da bahsettim. Aslında benim için oradaki konu şu, her gün eve başka arabayla gelmek. Yani küçüksün, yaşın ufak ve konunun ticari boyutunu bilmiyorsun. Sadece her gün farklı arabayla gelmenin bir iş olduğunu düşünüyorsun. Dolayısıyla biz bunun için çok mücadele ettik. Yani hani babamız bizi kabul etsin diye hani bu işte. O da işte üniversite bitirip başka işler yapmamızı istiyordu aslında. Daha sonra tam babamın kabul ettiği yılda ben e, Bursa'dan ayrılıyorum, İstanbul'a gidiyorum dedim. Dolayısıyla o da e, hani bu, bu, bunca yıl ısrar ettin e, buraya gidip gelmek için, galerici olmak için. E tamam her şey yolunda, neden gidiyorsun diye öyle bir anlaşmazlık oldu. O anlaşmazlıktan sonra da İstanbul'a geldim.
Şu an peki memnun mu baban bu süreçte?
Tabii şu an çok memnunum.
Hı hı, süper. Buradan da selamlarımızı yollayalım.
Tabii.
Ee, şimdi tabii Mustafa Acun Ilıcalı ile bir tanışma hikayen var ve sonra Mas- Muscar'ın doğuşu e, belki de.
Evet. Hı hı.
Bu süreç nasıl oldu?
Acun abiyle tanıştığımda ben üniversitemin ilk yılındaydım. Ee, aslında biraz böyle staj yapmam gereken de bir yer vardı. Ama işte normalde bütün arkadaşlarım işte e, Borusan Otomotiv, işte Mengerler tarzında bir yerde staj yapmak isterken ben zaten arabalara hakim olduğum için ya konuya çok konu çok çalıştığım bir yer benim zaten hakim olduğum bir yer. Daha farklı yani ben zaten gün içinde de ticaret yaptığım için de hani bu ünlü camiasına, ünlülere, futbolculara nasıl daha yakın olabilirim, nasıl daha iyi ticaret, daha sağlıklı ticaret yapabilirim diye düşünürken Biz bir yerde Acun abiyle denk geldik. Acun abiyle ve Esat abiyle. Sonra ona ricacı oldum yani çok. Hatta bayağı yalvardım yani. O da dedi bana hani ben dedi senin ne iş yapabileceğini bilemem ama bir gel görüş dedi kanaldakilerle. Sonra ben görüştüm. Gece muhabirliği olarak yani gece on birden sabah altıya yediye kadar elimizde mikrofonla magazin muhabirliği yaptık.
Magazin muhabirliği miydi? Süper.
dört ay boyunca.
Hı hı.
Çok keyifliydi ama yani benim hayatımın en güzel dört aylarından bir tanesiydi. Orada da ben birçok kişiyle tanıştım. Birçok kişiyle de ticaret yaptım daha galerim yokken.
Hmm.
Ee, dolayısıyla benim için çok iyi bir deneyimdi. Her yerde de söylerim yani Acun abinin yeri farklıdır bizde.
Çok iyi. Ee, peki şey, şimdi biraz daha konumuzu değiştirelim.
Hı hı.
Ee, galeri olarak aslında lüks araçlar e, satıyorsun, al sat yapıyorsun.
Lüks demeyelim aslında. Daha düzeltelim onu, orta ve lüks.
Orta ve lüks.
Evet.
E, orta ve lüks araçlar e, satıyorsun al sat noktasında.
Aha.
E, şimdi Türkiye'deki buna arz talep noktasında e, belli bir rakamlar hakim. E, şimdi yurt dışında belli bir ülke olarak konuşmuyorum. Genel olarak e, Türkiye'de şu anda e, yüz bin liraya alınabilecek bir arabayı onlar e, belki de Türkiye'de bir trilyona satılan aracı o fiyata alabiliyorlar.
Evet. Doğru.
E, Böyle bir e, durum var. Yani hani e, neden Türkiye'de lüks araçlar çok pahalı? Bu konuya işin mutfağında olan birisi olarak nasıl bir yorum yaparsın?
Ee, şöyle bir yorum yapmak isterim. Bizde e, motor hacmine göre bir derleme var. Ö T V derlemesi. Ee, kurları da baz aldığımızda bu değerlendirmeler sonucunda da rakamlar bu boyutlara geliyor. Dolayısıyla aslında e, yüz bin T L'ye, yani orası biraz doğru değil. yüz bin T L'ye Avrupa'da olan bir araba çok ciddi bir fark var ama daha net anlatayım size.
Farazi söyledim.
Para birimi olarak oradaki yüz bin euro olan araç burada e, yüz bin euroya alıyorsunuz.
Hı hı.
Hani bir buçuk milyon T L'lere geliyor.
Hı hı.
Yani oradan tabii daha iskontolu alınıyor. E, para birimi olarak tabii onlar yüz bin birim ödüyor. Biz işte bir buçuk milyon birim ödüyoruz. Dolayısıyla bu kendi içimizde bir, kendi içimizde olan bir konu ama e, orta ve üst segment ya da herhangi bir otomobile arz talep hiçbir zaman değişmiyor. Çok ciddi bir ihtiyaç. E, bugün iki yüz bin T L'lik otomobil işte yarın beş yüz bin T L'lik olduğu zaman da satılıyor. Çünkü bu bir ihtiyaç.
Değil mi?
E, tabii ki herkes istiyor fiyatların düşük olmasını ama e, hani rakamlar yükseldi, araç satılmıyor diye bir konu yok. E, herkes her an arabasını yine satın alabiliyor. Bu şekilde durumlar ya.
Peki e, birçok ünlüyle videolar çekiyorsun, Reels videoları.
Hı hı.
Hani e, abi hoş geldin repliği dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada en çok sevdiğin fenomen isim kim? Hani belki sanatçı da olabilir. Yani e, iyi ki de gerçekten güzel bir video çıkardık diyebileceğim. Veyahut da daha sonrasında ya şu isimle çekmeyi çok istiyorum.
Bizim bizim şöyle aslında biz biraz, yani ben ticaret adamıyım.
Aha.
Ben e, otomobil alım satım işi yapıyorum yani.
E, bizim bu sosyal medyadaki, medyadaki konumuz şu. E, biz orada biraz konuyu eğlenceye döküp aslında videoda da bahsettiğim gibi e, bize olan algıyı biraz daha amacım kırmak. Burada en sevdiğim fenomen, ben etrafımdaki herkesi seven bir adamım. Hatta geçen sevdiğim bir ablam var, bana şey dedi ya, dedi sen hani onu seviyorum deme, zaten sen herkesi seviyorsun. Ama bu işin başlangıcı şöyle, biz Ömer abiyle başladık bu konulara biraz. Nalet Bebe Ömer abi. E, onunla çekti, çektiğimiz videolar tabii özel. Biz onunla yüzlerce video çektik. Hala da çekiyoruz. Hatta bugün de çekeceğiz.
Öyle mi?
E, dolayısıyla bizim onunla biraz daha hukukumuz farklı. Biz her gün beraberiz. Ama tabii herkesle geldiği zaman abi hoş geldin. Ticaret yaptığımızda işte bir video çekiyoruz. İş yerimizde, ofisimizde yazılarımız var. Abi hoş geldin. Her masada varız abi. Sadece Muscar. Bunların hepsi bana özgü şeyler. Böyle keyif alıyoruz. Ümit abiyle de çekiyoruz. Doğan abiyle de çekiyoruz. Birçok kişi Oğuzhan Koç'la çekiyoruz. Ama hani bu işin bizim, yani benimle olan başlangıcı Ömer abi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, onunla güzel de videolar çıkıyor.
Güzel de videolar çıkıyor ama görüyoruz.
O zaten düşünüyor her şeyi.
<laughs>
Hatta dün bana kızdı dedi ya bir gün de sen düşün. Dedim benim işim araba satmak, senin işin o.
<laughs> Çok iyi. Şimdi <clears throat> e, araba konusunda konuşmuşken bir o konuya biraz daha değineceğim Türkiye bazında.
Hı hı.
Şimdi araba piyasası aldı başını gidiyor.
Hı hı.
Vatandaş çok şikayetçi.
Evet. Evet.
Hani e, araba almayı niyetli olanlar şu anda e, tamamen e, belirsiz bir takvime ertelemiş durumdalar.
Evet.
A- Alamıyorlar, almak istiyorlar, alamıyorlar. Fiyatlar sürekli artıyor.
Evet.
Birazcık da bu konuda şey söz konusu, hani e, bayilerde araç bulunmuyor, sıfır araç e, bulamıyorlar.
Doğru.
Sen bu işin içinde olan birisi olarak yani e, bu sorun düzelebilir mi? Gerçekten neden kaynaklanıyor bu sorun? Bir sorsam.
Bir defa sıfır araçların gelmesini e, yürekten istiyorum.
Hı hı.
E, çünkü sıfır araç gelirse biz şimdi ikinci el orta ve lüks ara otomobil alım satımı yapıyoruz. Sıfır araçlar gelmesi lazım ki bizim de sirkülasyonumuz artsın. E, bizde şöyle bir korku olabiliyor zaman zaman. E, kendi adıma ya ve benim gibi yapan işletmelerde. Biz bir otomobili sattık, acaba biz yerine tekrar bu otomobilden koyabilir miyiz diye. Sıfır araba geldiğinde e, böyle bir riskimiz de düşüncemiz de olmuyor. Dolayısıyla ama bu dünyanın krizi, yani Türkiye'de olan bir kriz değil. Yani işte insanlar rahatsız, araba yok.
Evet.
Araba alamıyorlar, rakamlar yükseldi. Ama bu bizde olan bir problem değil sadece. Buna bu konuya global olarak bakmak lazım. Bugün e, Almanya'da, Hamburg'da, Stuttgart'ta herhangi bir galeriye gittiğinizde şu an bayilerin içinde arabaların olduğu yerde lastikler var. Lastik satışı yapıyorlar. Ben dün öyle bir videoyla karşılaştım. Direkt oradan biri sattı bana.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizde olan bir problem değil. Genel dünya olarak inşallah bu çip krizi çözülür. Sıfır araçlar gelir. Biz de risksiz düşünmeden müşteriye daha rahat, daha konforlu araç satışı yapabiliriz.
Süper. Abi şöyle soru soracağım.
Hı hı.
İlginç bir anın var mı? Yani bu işe başlarken hani yaşadığın bir
İlginç anım değil, anılarım var. Çok anım var.
bir tanesinden bahsetsen ya.
Ee, belki inanırsınız, belki inanmazsınız, bilmiyorum. Ee, yani çok kaçlı yıllar, iki bin bir iki bin iki yılları olabilir. Biz her pazar günü araba pazarına giderdik. Yıllarca gittik yani. Ee, bildiğin böyle, belki siz bilmezsiniz ama yani böyle e, işte patates soğan pazarı gibi arabaları böyle götürdüğümüz bir yer var. Galericilerin de şahısların da olduğu, işte sahibinden kom vesaire hiçbir şey yok. Ee, internetten satışlar yok. Herkes arabanın önüne bir kağıt koyuyor şöyle. İşte şu araba şu model, bu para vesaire. E, galericiler de aslında bütün galericiler de kendi arabalarını orada da sergiliyor. Aslında dükkana da gelebilir müşteri ama herkesin buluştuğu bir yer. Pazar günü sabah altıda başlar. Akşam altıya kadar. Orada e, bir galericinin şeyi söylediğini duymuştum. Müşteri arabayı pazarlıyor. Ya diyor bak bu arabada diyor ekmek var diyor. Yani hani bu arabayı alırsan sen de diyor kar edersin satarken diyor. Bu arabada diyor ekmek var diyor eski tabirlerde. Bagaja ekmek koymuş. Aslında yalan söylüyor. Arabada ekmek var derken. Yani arabada bir kazanç yok ama arabanın bagajına ekmek koyuyor. Bu arabada ekmek var diyor.
Hmm, evet.
Yani çok acayip hikayeler var tabii bizim sektörde de.
Evet, duyuyoruz zaten videolardan da.
Biraz ben eskiyim tabii yani. Bunu buradaki bile, İstanbul'daki bile birçok galerici bilmez.
Aha,
Ne araba pazarını bilir ne başka bir şey bilir.
değil mi?
Biz tabii biraz çok küçükken başladık yani.
Abi bir de Muscar isim fikri nasıl ortaya çıktı? Bu konuda bir bilgi alalım.
Ee, Furkan, isim fikri şöyle çıktı. Videoda da bahsettim. Benim çok çok değerli bir abim var, Cenk Öztanık. O bir gün işte bir yer yapalım sana vesaire e, dedi. Çünkü konsinye arabalarım da vardı. Arabaları koyacak hakikaten yer yoktu.
Hı hı.
Ee, daha sonra e, bir oturalım dedi yani birkaç kişi. Hani biz de sana işte birisi de tabelanı yaptırsın, birisi bir şey yaptırsın falan. Böyle bir hani bir yer başlayalım. Çünkü onlar, onlar da beni çok seviyorlar. Hani e, ve e, işte gidip geleceğimiz bir yer olsun. Benim de birkaç tane arabam vardı. Dedim birkaç tane arabayı koyarız. Konsinye arabaları koyarız. Böyle hani bir başlasak dedim bir yerden bir kıvılcımla biz İstanbul'da güzel ticaretler yapabiliriz. Çünkü evveliyatıma güveniyorum. Çünkü arabayı çok iyi tanıyorum. Otomobilciyim. Üniversiteyi de bitirmişim artık. E, yurt dışına gidip gelmişim. Yani Amerika'da ve Londra'da bu işi bir ucundan yapmaya çalışmış bir adamım.
Hı hı.
Daha sonra e, Bursa'dan da bir abim var, Erman Ademoğlu diye. O Cenk abiyle beraber bir e, bir yerde oturalım dediler, bir toplantı yapalım. Bir de Saffet abim var.
Hı hı.
E, orada otururken Arda abi var bir de, onu da söyleyeyim. Arda Turan nikah şahidim benim aynı zamanda o.
Öyle mi?
Aha.
Buradan da selam yollayalım.
E, dediler ki hani bir yer bul hemen, şey yapalım, bir dükkanı kuralım. Ben de yer bakarken şu anki yerimi buldum işte, o zaman kiralamıştık. Hemen dedim ki tekrar biz görüşelim. Oturduk. Ben dedim yeri buldum, tut. Hemen telefon vesaire. Bütün işleri hallettik. Dükkanın adı kaldı. Ben London Motors olsun istiyordum. Ee, daha sonra işte dördü. Dediler ki hayır, Muscar olacak. Baştan bir tepkiliydim Muscar'a. Yani hani ya biraz dedim dalga geçebilirler Mustafa Muscar vesaire. Ama iyi ki öyle söylemişler. Şu an aşırı mutluyum.
Ya, süper. Ee, şimdi <clears throat> e, şöyle bir soru soracağım. Yani e, projelerin daha sonraki ileriki aşamada ne bekliyorsun? Hani e, ne yapmayı hedefliyorsun? Bu konuda biraz soru soralım. Hani
Furkan şöyle ifade edeyim kardeşim. Ee, şu an hali hazırda ciddi anlamda çalışıyoruz İstinye'de.
Hı hı.
Kendi yerimizi de aldık. Ee, yani işimizi de çok seviyoruz. Ekibimiz büyüyor. Daha sonraki planlarım şöyle. Bursa'da bir yer açmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü e, Bursa'da birçok yer açılmış ama ciddi bir boşluk var Bursa'da gördüm. Bursa'da Muscar adı altında açacağım. Çok soru soran var, e, franchise veriyor musun diye. Bizim işte franchise diye bir şey yok.
Hı hı.
Franchise olmaz. Mümkün değil. Ben çünkü konunun her şeyine hakimim. Fotoğrafları kendim çekerim, videoları kendim çekerim, düzenlemeleri kendim yaparım. Çocuklar ilanlara girerler ama en son ben bakarım, kontrol ederim. E, arabanın temizliklerini kontrol ederim. Yani işin aslında hani ben on beş yıl önce araba yıka-, yıkardım hani dükkanda. Öyle başladık. Ee, yani ellerim bile hala hep böyle şeydir. Hani normal değildir yani. Hep orada kalan ilaç, ilaç, ilaç izleri.
Bir emek var ama.
Dolayısıyla diyorlar ki neye erken gidiyorsun? Ya ben sabah altı buçuk yedide dükkana gidiyorum. Saat on, ona on bire kadar bütün hesabı kitabı bitirip aslında bütün her şeyi bitiriyorum. Birçok şeyi. Dolayısıyla işin her şeyiyle bir köşesinden ilgileniyorum. Elektrikle alakalı bir şey oluyor, bir arabanın bir problemi oluyor. Bütün yönlendirmelerde her şeyde varım. Dolayısıyla bizim işin franchise olmaz. Ama yarın bir gün bir Bursa'da öncelikle, daha sonra da tabii bu zor gibi geliyor. Ama İstinye'de zor gibi geliyordu. Londra'da bir yer açmak istiyorum ama nasip. beş sene olur, on sene olur, on beş sene sonra olur. Böyle bir arabalıkta, iki arabalıkta olsa çok istiyorum.
Hı hı.
Yani biraz böyle adımızı duyurmak, orada da ticaretler yapmak. Çünkü yurt dışından da biz araba getiriyoruz. İnşallah hedefim Londra'da iyi bir yerde bir Muscar tabelasını asmak. Ama nasip.
Süper. Amin. İnşallah açarsın.
İnşallah.
E, son olarak şöyle bir şey soracağım.
Hı hı.
E, şimdi tabii bu mesleği başlarken rol model aldığın bir kişi var mıydı? Bir de e, buna ek olarak e, hani sosyal medyada bu kadar hızlıca yükselmek nasıl bir duygu?
Estağfurullah ya. Biz çalışıyoruz. Sosyal medyada eğleniyoruz. İnsanların da teveccühü, bizi sevdiler sağ olsunlar çok. Ee, gün içinde bizi ziyarete de geliyorlar. Fotoğraf çekinmeye vesaire. Bu bizi çok mutlu ediyor. Şöyle mutlu ediyor. Benim e, yani Bursa'daki dönemlerimde bir kişi eşini alıp bir galeriye gidemezken bugün bizim hani eşi, çoluğu, çocuğu, kız arkadaşı, babası, annesi. E geçen akşam birisi geldi. Annesi, babası, oğlu. İşte annesiyle babası diyor ki oğlumuz çok istiyor, ısrar etti. Size o yüzden getirdik. Bir çayınızı kahvenizi içebilir miyiz? Ne demek dedim. Ya aşırı mutlu oldum. Eskiden insanlar inan hani eşini bir galeriye götüremezdi. Böyle bir, yani biz bu algıyı biraz kırabildiysek ne mutlu bize. Ee, dolayısıyla biz orada biraz eğleniyoruz. Eğlenirken de insanlar bizi sevdiler. Ee, ticaretimizi de yapıyoruz tabii ki. Önceliğimiz ticaretimiz. Ticaretimiz olursa eğlenebiliriz. Ama biz bunu güzel bir şekilde ifade ettik. İnsanlar da sevdiler. Biz çok mutluyuz bu konudan.
Çok iyi.
Çok sağ ol.
Peki rol model aldığın bir kişi var mı?
Rol model aldığım bir kişi var. Tek rol model aldığım bir kişi var. O da babam. Benim babamdan eski adam bilmiyorum var mı? Çünkü biz Bursa'da bile tabelayı asan belki ikinci, üçüncü adamdır. Ee, diğerleri de belki rahmetli olmuşlardır. Yani babam da, babamdan önce benim e, hani bir adam yok.
Değil mi?
E, babam aslında Bursa'ya öncülük etmiştir bu işte. Yani Bursa'da, bizim Bursa'daki yerimizin adı Cengiz Otomotiv Bursa. Yani Bursa'da Cengiz Otomotiv deyince hakikaten böyle gıptayla bakarlar insanlar. Yani orada da ticari, hafif ticari, orta segment araçlar var babamda. E, dolayısıyla benim rol model aldığım adam bir tek babamdır.
Evet. O zaman ben e, böyle güzel bir e, cevapla e, programı artık şey yapalım.
Aha.
E, yavaş yavaş sonuna geldik. E, sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Tamam. Ne demek?
Ayaklarına sağlık.
Estağfurullah.
Çok yoğunsun.
Estağfurullah.
Hani program başlarken bile telefonların çalıyor.
Aha.
Ona rağmen e, kırmadın bizi, katıldın.
Evet. Ne demek? Her zaman.
Çok teşekkür ederim Mustafa, katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Bizi bizi davet ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün Muscar sahibi Mustafa Akan program konuğumuzdu. Bir başka yayında tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.